Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görev yöneticisinin açılmama sorunu çözmeyi öğreteceğim. Ee, görev yöneticisi açmaya çalıştığımızda şöyle bir hata verir. Görev yöneticisi tarafından e, kapatılmış veya kilitli. Bunu nasıl çözeceğinizi göstereyim. Windows ve R tuşlarına şuraya burada gördüğünüz gibi yazıyor. Gpedit nokta M S C yazdığınız şöyle bir şablon geliyor arkadaşlar. Burası görüntü şablonu yazan yeri diyorsunuz. Yönetici şablonu pardon. Sisteme tıklar. Burada C T R L Alt Del seçeneği yazıyor. Görev yöneticisi devre dışı yere tıklıyorsunuz. Bu sizde etkin yazıyorsa burayı alıyorsunuz. Ve burada uygula yapıyorsunuz. Tamam yapıyorsunuz. Ve işleminiz bu kadar. Ee, bu kadar çabuk hallolabilecek bir şey. Takip eder ve beğeni atarsınız. Sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.